Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi haftalar diliyorum tekrardan. İyi bir haftaya başlamadık ama korkulacak bir durum olmayacağını zaten söylemiştim. Buralar bizim beklediğimiz seviyeler ve 7800'ün altında 7400'lere doğru gitmemiz, 20 Eylül'e kadar da zaten buranın onaylandığını ve burayla birleştiğini de söylemiştik. Hatta bu 21 Eylül'e de uzatılabilir bakıldığında. Ancak bu noktadan sonrası, yani bölgenin altındaki hareketler için bizim çok ama çok destekleyecek haber akışlarına ihtiyacımız var. Yani baktığınızda bölgenin altını beklemeniz için sizi ben biraz daha geçmişe götüreyim ve burada örnekler vererek anlatayım ki biraz rahatlayın, biraz teselli bulun. Yani çok da fazla takıntıya girmenize gerek yok. Kendinizi hırpalamayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5750-4200 düzeltmesine baktığınızda buradaki olan biteni zaten bir hesap edin. Yani deprem gördük, işte deprem sonrası endeks açıldı, sonra tatil oldu, iki tane seçim atlattık, kur belirsizliği, seçim belirsizliği vesaire derken enflasyon, kur artışı, hepsi bunlar işte anca bu kadar düşebildik. Allah korusun, şimdi yeniden böyle bir süreç bekliyor musunuz ya da buna benzer haber akışları bekliyor musunuz? Bunları değerlendirin. Ya da bizim şu andaki bu denli bu kadar oynak olmamızın sebebi ne? Ya da şu an ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunları değerlendirelim ve tavsiye niteliği olmadan da sizlerle birlikte ben açık açık belirteyim. Şimdi buradaki bu denli oynaklığın bu şekilde fazla olması gayet normal. Hatta daha da fazla olabilir. Yani bu daha da fazla olabilir demem çok aşağı seviyelere inebileceğimiz anlamını taşımıyor. 7400'den bakarsınız bir anda 8000'leri görebilirsiniz. Sebebi de şu. Enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ekonomide ve tabii ki para biriminizin bu kadar değersiz olduğu bir noktada borsanız arkadaşlar sizin ucuz olur ve bununla alakalı da atılacak adımları geciktirir ve sonradan önden yüklemeli ve sonra bir daha önden yüklemeli şekilde hareketlere devam ederseniz bunları tabii yabancının ve artık yabancı da diyemiyoruz bunlara, aracı kurumlar. Çünkü yabancı aracı kurumlar bunları bu gerçekleştiriyor. Böyle sizin piyasanızda geniş bir alanı buldu mu da affetmezler. Ne kadar küçük yatırımcı varsa da öpmeye çalışırlar. Ama biz burada teslim olmak zorunda mıyız? Bana soracak olursanız hayır. İsteyen alsın, isteyen satsın tabii. Beni bağlayan bir durum yok. İsteyen beklesin. Ben fikrimi söylüyorum. Buralar teslim olacak noktalar değil. Mevcut duruma baktığımızda, yani özetleyecek olduğumuzda pozisyonlanma ve gidişat şeklimizde arkadaşlar bir değişiklik yok. Yani beklediğimiz 3. dalga artık bitti. Tamamladık. Şu an 4. düzeltme dalgasındayız. Yani 5750 o önemli yataydaki düzeltmeden sonra başlattığımız hareket mavi yükseliş trendiyle birlikte karşımızdaydı. Hep söyledik burada böyle bir 5 dalgalı hareket takip edeceğiz diye.
Üçüncü dalga bitmediydi, uzadıydı. Uzadıkça da ortam gerildi. Şimdi zaten bu düşüşü destekleyecek olan bir haber akışı da yok. Sadece 21 Eylül Perşembe günü gelecek olan PPK kararında bir şekilde bu düzeltme geldi. Burada da beklenti acaba faiz borsaya bir rakip olur mu? Olmaz. Niye? Bugün 1000 puan, 1500 puan şeklinde önünüzdeki 2-3 toplantıda faizi artıramayacağınıza göre böyle bir dünya yok. Yani buraya bir rakip yok. KKM tarafındaki çözülme hızlanacak. Zaten adımlar da geliyor. Ve burada 3. dalgayı arkadaşlar artık tamamladık. 3. dalga diye bir mevzumuz artık kalmadı. En uzun dalgamız da buradaki teoriye göre 3. dalga olma ihtimali zaten çok yüksek. Şimdi 4. düzeltme dalgasına gidiyoruz. Buradan sonra da 5'e gideceğiz. Yani bu 5'i de kabaca 10.000, 10.200'lerde tamamlayacağız gibi duruyor. Yani harita bu şekilde işliyor. Ama bunu farklı bir şekilde korku pompalayarak insanlara anlatmak ve tabii bunu belli başlı işte Merkez Bankası'nın faiz kararına ilişkin beklentilerle birleştirmek doğru değil. Buradaki küçük yatırımcıya yol göstermek bence en doğru hareket olacaktır. Daha doğrusu yol gösterilmeye bir ihtiyacınız yok. Zaten çoğunuz profesyonel şekilde bu işi yaptığınız için yani buralarda çünkü çok fazla alsat yapıyorsunuz, çok fazla para kazanacağınız için böyle hatalara gerek yok. Sizler küçük yatırımcı olarak arkadaşlar ne yapacaksınız? Sahip olacaksınız ve bekleyeceksiniz. Yani bunun özeti bu. Giremeyenler, çok yüksek diye korkanlar da kabaca 1000 puanlık geri çekilmede iyi bir seçim yaparak hem mevsimsel etkileri göz önünde bulundurarak hem de bakıldığında haber akışlarıyla alakalı geri kalmış ve potansiyel barındıran kağıtları da zaten seçebildiğinizde önünüzde bekleyen krizleri de okuduğunuz takdirde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ve gerektiğinden fazla da zaten para kazanırsınız ama yeteri kadar sabrınız ya da psikolojiniz var mı? Bunları tabii sorgulamanız gerekiyor. Söylediğim gibi hareketimiz bu şekilde ilerliyor. 1, 2, 3, 4, 5 dalga bu ilk etabı tamamlamış olacağız bu şekilde. 10.000 sonrasında bir durulacak, bir bakılacak piyasaya. Bir ne yapılıyor, bir ne ediliyor, bunlar arkadaşlar değerlendirilecek. 10.000 biraz kritik bölge. 10.000'in üzerinde gidebilecek alanımız yok mu? 10.000'e zaten gelindiğinde Borsa İstanbul'daki 7 milyon yatırımcının en az 2-2,5 milyonunu öpmüş olurlar zaten. Bakın bunu bugünden <laughs> söylüyorum. Rahat bir şekilde en az 2 milyon yatırımcıyı öpmüş olurlar o zirveye giderken. Çünkü bizim yerli yatırımcımız, yani küçük, orta ölçekteki tecrübesiz, acemi, finansal okuryazarlığı zayıf olan yatırımcımız Maalesef çok para kazanma hırsıyla, bir anda para kazanma hırsıyla hareket ettiği için alır 10 gün sonra 20 gün sonra baktı biraz hissesi öncelerinde pozitifti. Sonra 15-20 gün sonra negatife dönünce bu hisseden hayır gelmez dedi, sattı. Başka bir sektöre, başka bir kağıda geçti. Baktı oradan biraz kazandı. Orada beklemeye devam etti. Sonra sattığı kağıt o kağıdı geçti vesaire derken böyle senaryolar arkadaşlar hep olmuştur. Bizim de başımıza geldi zamanında. Biz de bunları hep tecrübe ettik. Ama bu işi böyle sağdan soldan duyduklarınızda değil, bu noktanın altına, yani sarı kutucuğun altına gidebilecek ihtimali ve haber akışlarını bekliyor musunuz? Bunlara bakın. Ben beklemiyorum. Böyle olacağını düşünmüyorum. Yardımcı araçlar ne diyor bakıldığında zaten söylemiştik. Burada bir bayılma durumu var demiştik. Bir uyumsuzluk var demiştik. 3 rakamını gördüğümüzde temkinli duruşumuza devam edeceğiz dedik. Burada arkadaşlar önemli bir kısa vadeli rally sonrası düzeltme de sert olacak. Sertliğin sebebi de çünkü hızlı yükseliyoruz. Enflasyon çok yüksek. Buna bağlı olarak da bu noktada bir getiri arayışı tatmin etmiyor borsa haricinde de. Burada da fırsat var. Baktığınızda para biriminiz de değersiz. Döviz kuru da yükseliyor ne kadar baskılansa da. Yukarıdaki hedefler de çok uçuk rakamlar zaten. Dolar bazında da ucuz. Yani şimdi zaten yabancı yatırımcı da gelecek. Yurt dışı kurum ve kuruluşlar zaten yatırımcılarına gereken talimatları verdiler. Söyledik de zaten 7400 lira kadar geri çekilebiliriz. İnşallah geri çekiliriz diye. Panik olacak durum bence yok. Yani ben gayet rahatım. Söylemiştim zaten böyle olabileceği konusunu. Önemli bir dalga teorisini zaten takip ediyorduk aylardır. Seçim öncesi, seçim sonrası da söyledik. Bunlar bence geçici ve silkeleyici ve özellikle çok fazla böyle korkutucu, korku pompalayan söylemlere, analizlere, haber akışlarına işte ben demiştim böyle olacaktı, işte bu biraz daha derinleşecek, bu hafta biraz daha böyle geçecek. Evet, bu hafta zaten en kritik hafta söyledik. Bunun çok normal olduğunu da söyledik. Şimdi bundan sonraki ay da PPK kararında çok kritik olabilir. En kritik de olabilir. Şimdi beklenti 500 baz puan. 500 baz puanın üzerinde çıkıp 1000 puan artış ya da 1250 puan ya da bir 1500 gibi bir şoklayıcı bir hareket yapılır mı? İmkansız gibi duruyor ama belli de olmaz. Beklemiyorum. %1 ihtimal yine köşede kalsın yani. Ama 500 yapılıp şu anda %30'da bir bekle gör olacak gibi duruyor. Sonrasında etkilere bakılacak. Yani enflasyonda mücadele çok etkin, çok sert bir şekilde devam ediyor. Tamam, vatandaş olarak, yaşam standartları olarak, bir birey olarak çok zorlandığınızın farkındayım. Parası olan olmayan herkesi zorlayan bir süreç. Herkesin ona göre bir yaşantısı var. Hak veriyorum. Ama arkadaşlar bu iş böyle bir süre daha devam edecek. En az 2 yıl kadar Bu nokta devam edecek. Enflasyonda ne zaman zirveyi görür ve bu noktadan baz etkisiyle değil kalıcı bir etkiyle iyileşmeyi gördüğümüz takdirde o zaman borsa tarafında bir oturup düşüneceğiz. Bu da kabaca endeksin 500 dolar gibi seviyelerini bizlere bir oturup düşünmek konusunda uyarıcı bir teknik görüntüsü var diye düşünüyorum. O günlerde şimdiden telaffuz etmiş olalım. Takibimizi bence bu şekilde yaparsak iyi olur diye düşünüyorum. Haftalık bazda bakıldığında da grafiğimiz zaten abartılacak derecede bir dik açısını zaten bizlere bu göstermiyor. Mavi yükseliş trendimiz gayet münasip duruyor gördüğünüz gibi. Çok aman aman dik bir yükseliş açısı yok bakıldığında. Bunun örneğini siz nerede gördünüz? İşte karşınızda. Yani daha önce 2022 yılının Temmuz ayından başlayan trendde burada bunları arkadaşlar gördünüz. Düzeltme süreçleri 2-3 hafta sürmüş. Sonra devam. Sonra arada bir haftalık bir kısa düzeltme. Ama ana düzeltmelere bakıldığında gidişat bu şekilde ilerlemiş hep. Ve tabii endekste yani ne zaman artık bir çöküş, ne zaman bir dip seviyesini görürüz sorusuna. Arkadaşlar buradaki yani bu olayı şu an konuşmak çok gereksiz olur. Bakıldığında işte 6000 lira doğru hareketin geleceğini savunanlar var. Siz önce bir 7400'lerin altında bir kalıcılığı görün. Bir haber akışlarıyla bir desteklendiğini görün. Sonra 6000'leri gündeme getirirsiniz ve bakıldığında 2400 puanlık bir düzeltmeden bahsediliyor arkadaşlar. Öyle kolay bir hareket değil bu. Anca bunu nerede, yani bu aşağıdan gelen işte 2021 yılının 10. ayındaki 1370'lerden gelen trende ne zaman temasımız gelir sorusuna. Arkadaşlar burada baktığımızda işte 10.000'lerden sonra buradaki trende bir temas gerçekleştirilebilir. İşte o zaman o günleri konuşuruz. Şu an için konuşmak erken. Şu an sadece Perşembe'ye kadar baskılı tepki alımlarıyla açılış yapan bir Borsa İstanbul göreceğiz. Tabii tavan gidenler yok mu bugün? Çok fazla var bakıldığında. Çok karmaşık bir görüntü var aslında. Yani işte burada hacimsizliğin ve özellikle kredili işlemlerin de açığa satışlarında etkisiyle bu şekilde teknik hareketler yapılıyor. Yani bunların hepsini arkadaşlar tek bir noktada topladığımızda yapmamız gereken şey sakinliğimizi korumak olacak. Yoksa genel trendimizde zaten bir bozukluk yok. Özellikle kısa vade trendimize de zaten baktığımızda burada da 7400'ler kırılmadığı sürece, ki buradaki alıcı grubunu zaten görüyorsunuz. Her seferinde nasıl buradan hareket bulup toparlanmış. Korkulacak bir durum yok yani. Bırakın düzeltsin. Zaten güçlü alıcı grubuna ihtiyacımız vardı. Şimdi yabancı oranının arttığını da zaten göreceğiz 7400 denemesinden sonra. İzleyip görelim. Bu hafta böyle. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz zaten söylemiştik de. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.